Arkadaşlar merhaba. Sosyal medya web sitesi projemizin frontend kısmıyla devam ediyoruz. Geçtiğimiz videoda ana sayfamızı yapmıştık. Ee, ana sayfada içerikleri nasıl gözükeceği, içerik paylaşım yerimizi ve öne çıkan içerik alanımızı oluşturmuştuk. Ee, şimdi e, profilim ayarlar sayfasını oluşturalım. Giriş yap ve kayıt olma sayfalarını yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Zaten profilim ayarlar sayfaları biraz daha basit sayfalar. Şimdi şöyle profilim sayfasında kişi kullanıcının kendi yaptığı paylaşımları görebileceği bir sayfa olacak. Ee, burada yaptığı paylaşımlar sadece kendi yaptığı paylaşımlar listelenecek. Aynı zamanda sağ kısımda ise e, kullanıcının daha önceden yaptığı hangi başlık adı altında yaptıysa paylaşımını e, o paylaşımlar listelenecek ve o paylaşımın kaç tane yorum e, aldığını gibi bilgileri burada, bu alanda göstereceğiz. Yine aynı sayfa tasarımını kullanacağız. Kullanıcı ne isterse profilim sayfasında bir paylaşım yapabilecek kendisi. Dilerseniz hemen e, gelelim e, kodumuza, V S Code editörümüze. Burada daha önceden buralar açık kalmıştı. Şimdi ben index sayfamdayken, index H T M L'imdeyken şuradan file'a tıklayıp Save As diyorum arkadaşlar. Buraya yeni bir dosya oluşturacağız. Bu oluşturacağımız dosya e, profile, profile nokta H T M L sayfası. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi index sayfasının içeriğinin aynısı bu tarafa buraya geldi. Şimdi biz bu sayfayı nasıl yapacağız? Bir index sayfasında şurada profilim alanı var gördüğünüz gibi. Link var. Daha doğrusu link değil. Çünkü daha linkini vermedik. Geliyorum şuradaki ikonu, ikonumuz ve profilin başlığını C T R L X yapıp kesiyorum. Enter dedim. Bir A etiketi koydum. Buraya geldim. Profile nokta H T M L dedim href'ine. A'mın içerisine de ikon ve e, profilim yazısını koydum. Bu üst header'daydı. Şimdi bir de e, burada bir pro, profilim sayfam var. Buraya ikon koymamışım. Şuradaki profilimi kestim. Burayı A dedim. Bir href, tekrar profile H T M L. Geldim buraya, burayı koydum. Kaydettim C T R L S ile. Geldim bakıyorum şimdi bak burası değişti mesela. Buraları düzelteceğiz. Aynı şekilde burası düzelecek. Şu an gördüğünüz gibi profile nokta H T M L'deyim.
Buradan geri gidelim tekrar ana sayfaya. Şimdi aynı şekilde aynı şekilde ana sayfaya da link verelim, bağlantı verelim. Şunu kestim, bir enter, bir A koydum. Href'ine index nokta H T M L dedim. İçerisine girdim, burayı koydum. Bu A'lara altını çizgi olmasın diye geldim class text decoration none dedim. Bu class'ı olduğu gibi kopyaladım. Class tanımını profile'daki A etiketimin içerisine de aynı şekilde yapıştırdım. Ve geliyorum. Yukarıda da aynı şekilde şu A class'ımın A etiketimin içerisine class'ı yapıştırıyorum. Ana sayfa. Burada bir ikon koymuşuz. Bununla ikonla beraber sayfa adını aldım. Bir enter, bir A. Tekrar geldim buraya index H T M L. Bu A'nın içerisine de i ve ana sayfayı yapıştırdım. Geldim class diyorum. Text decoration none diyorum. Kaydettim. Geliyorum tarayıcıma. Gördüğünüz gibi şu an çok daha hoş bir görüntüsü var. Burada bu border kaldıracağım. E, mouse, mouse ile üzerine geldiğim zaman bir border vereceğim animasyonlu bir şekilde. Evet, aynı şekilde burası da düzeldi. Mesela şu an profile nokta H T M L'deyim. Ana sayfa. Burayı link ha, profile sayfasına vermedik tabi. Index'te verdik. Şöyle yapalım. Profile'a gelelim. Tekrardan şuraya şöyle. Aslında şöyle yapabiliriz. Ee, buraya gelmişken şu ayarları da yapalım da madem tam olsun. A dedim, href'ine şimdi daha oluşturmadık. Settings nokta H T M L diyorum. Settings nokta H T M L. Buraya da geliyorum class'ına text text decoration none diyorum. A etiketimin içerisine girdim ve ayarlar dedim. Aynı şekilde şu aşağıda da ayarlarını var. Buraya da aynı şekilde A dedim. Href settings nokta H T M L. Sonra A etiketimin içerisine geldim. Buraya bunu yapıştırdım. A'ya da class veriyorum. Text decoration none diyorum. Kaydediyorum. Ee, şuradaki U L'nin içindeki yapıyı li'leri kopyaladım. Etiket ve e, A etiketi ekledim. Şuraya geliyorum. Ana sayfa profil ayarlar yapıştırıyorum. Kaydediyorum. Index'e geliyorum. Index'te de li ana sayfa ayarlar kopyaladım. Profile'a geldim. Header'ıma içerisindeki li etiketlerimi ilgili etiketlerimi değiştirdim. Kaydettim. Tarayıcıma geldim. Şu anda evet, ana sayfam bu şekilde. Profil sayfam bu şekilde. Ayarlar şu anda daha henüz oluşturulmadı. Böyle.
Şimdi profilime tekrardan gelelim. Profil sayfam. Arkadaşlar burada çok farklı bir şey olmayacak. Yani şu kısım aynı. Şu iki kısım. Sadece burası farklı. Hmm, diyeceksiniz ki burası nasıl farklı? Ben neredeydi o kısım? Şu paylaşılan içeriklerimi küçülteyim. Ee, geliyorum. Şunları küçülteyim de rahat duralım. Heh. Şurada bir akordeon kullanmıştım. Bu akordeon yapımının içerisinde bir akordeon body var. Bu body içerisinde tıpkı şuradaki mantıkla görsel görmeyin burada. Sadece şu başlığı görün, ismi. Burada yapılan yorum sayısı, yapılan yorum sayısı ve hmm, bu başlıkla ilgili kaç tane şey yapıldığı mı acaba? Paylaşım yapıldığı da olabilir. Aynı başlıkta kaç tane paylaşım yapıldıysa. Olabilir. O şekilde yapabiliriz. Geliyorum. Şimdi burada görüntüm böyle. Yeniden yükledim bu şekilde. Geldim. Bir div tanımlıyorum. Buradaki strong ifadesini, etiketini sildim. Div dedim. Aşağı indim. Ee, div'in içerisine bir H altı tanımlıyorum. Buraya diyorum ki paylaşılan paylaşımda paylaşılan içerik ismi. Adı burada. Burada olacak diyeyim. Burada işte. Ondan sonra geldim bir div daha tanımladım. Bu divin içerisine iki tane A e, tanımladım. Şöyle. Bunlar bir yere gitmiyor. İçeri boş. A değil de başka bir şey tanımlayabiliriz. Sonra kaydettim. İşleri boş da şuralara mesela bir şey yazalım, bir yazı yazalım. Örneğin ne yapabiliriz? Şuradaki gibi e, buralarda ikon vermemişiz. Mesela buradaki yapı gibi olacak. Şöyle geliyorum buraya mesela işte on, on dört veya işte elli dört diyorum, kaydediyorum. Geldim tarayıcıya baktım. Evet mesela. Böyle. Şimdi burayı biraz biçimlendirelim. Buraya class bir border vereceğim. Border, e, border bir tire bir ve shadow, hani o sol taraftaki görsel ve adımız gibi h tire auto diyorum. Kaydettim. H altıda bir şey yok. Ee, söyleyin. Class vermeyeceğim H altıya. Buradaki divime de class diyorum. Align item, align item center. Ondan sonra justify content center. Ondan sonra justify content M D between.
M D between ve M B beş diyorum. Kaydediyorum. A etiketlerimin içerisinde de class col altı border P Y e, P Y P X bir yerine direkt P bir diyebilirim. Ve M B beş diyorum. Float start diyorum buna. Alttakine de right diyeceğim, end diyeceğim. Text decoration none diyorum. Text decoration none diyorum. Aslında diğeri de aynı. Diğeri de aynı. Class bu şekilde. Burada float start değil, float, float end. Kaydediyorum. Bakıyorum. Evet, bu şekilde. Fakat burada bir bu padding var. Bu akordeon body içerisinde bir padding tanımlı. C T R L, pardon, F on ikiye basarak da e, geliştirici sekmesini açabilirsiniz. Buradan kontrol edelim bakalım. Akordeon body içerisinde bir padding tanımlanmış mı? Evet, şurada bir akordeon body padding var gördüğünüz gibi. Bunu kaldırınca yanlara yapışıyor. Hmm. Şuraya mesela padding e, left mesela beş piksel, padding right, pardon, yazamadım. Padding right beş piksel diyorum. Bu şekilde biraz daha hoş durdu. Hmm. Şöyle yapsak. Burada akordeon body içerisinde gelsek, desek ki padding style dosyamız içerisinde şurada.